S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Yaklaşık bir ay önce Balıkesir Ticaret Odası Başkanlığı'na seçilen Fahri Ermişler yeni yönetimiyle birlikte bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıya Ticaret Odası Meclis Başkanı Yücel Yılmaz, yönetim kurulu üyeleri ve basın mensupları katıldı. Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler ilk olarak Balıkesir'in güçlü ve zayıf yönlerinin konuşulacağı ve çözüm önerilerinin sunulacağı bir çalışma gerçekleştireceklerini söyledi.
Bir e, mecliste başlayan, geçen hafta meclis, meclis toplantısında başlayan bir çalışmayı başlattık. Bunlara, bu çalışmaya siz de davet ediyoruz. Siz de katılmanızı istiyoruz. Çünkü Balıkesir'i ilgilendiren bir çalışma. Bir SWOT analizi e, yapıyoruz Balıkesir'le ilgili. Ondan sonra bunu e, değil mi Sayın Yücel Başkanım, me, e, ticaret odamıza da entegre edeceğiz. Balıkesir'in artıları, eksileri, eksik yönleri, e, artı yönleri, yapılması gerekenler. İlk önce bir şehirle ilgili eksiklerimizi bulalım. Ona göre e, yap, yapacağımız çalışmaları da e, buna göre yönlendirelim istiyorum.
Ermişler Balıkesir'de fuar eksikliği olduğunu belirterek bu ihtiyaca cevap vermek için çalışmaların başladığını, Vali Ahmet Turan'la gerekli görüşmelerin yapıldığını söyledi.
E, birkaç fuar denememiz oldu maalesef. E, benim açımdan ben hem dünyada fuarlara katılan hem Türkiye'de fuarlara katılan bir firma sahibi olarak Balıkesir fuarları e, kendimize, şehre yakıştıramıyorum. Daha bizim kapsamlı, e, daha böyle sabit e, binalı bir fuara ihtiyacımız var. Çünkü bizde ürün çok. Tarım ürünleri, tarıma dayalı sanayi, e, zeytincilik, maden, e, beyaz et, kırmızı et, o kadar çok e, konumuz var ve bunları Balıkesir merkezde ya da e, Balı, Balıkesir il sınırları işte bu fuarda tanıtamıyoruz. E, bununla ilgili de organize sanayi bölgesinde bir fuar alanı diye ayrılan bir bölüm var. kırk bin metrekarelik. Ee, Sayın Valimizden e, rica ettim. O da kendisi sağ olsun e, bizi çok destekledi. O alanın e, kullanım hakkı gibi diyeyim. Yani çalışma hakkı diyeyim daha doğrusu. Kullanım demeyeyim de. E, onu ticaret odamıza e, şimdilik teslim etti. Biz de e, bir Muhammed arkadaşımızın takip ettiği bir projeyle Balıkesir'e bir fuar alanı kazandırmakla ilgili çalışmalara başlattık.
Ardından Ermişler dükkanların akşam saatlerinde daha uzun süre açık kalması ve ticarete katkı sağlaması amacıyla uzun gün anlamına gelen Long Day projesini hayata geçireceklerini söyledi. Şimdilik haftada bir gün ve belirli saatlerde çarşıda etkinlik yapılarak hem vatandaşların sokakta vakit geçirmeleri hem de gece on bire kadar açık kalacak dükkanların kazanç sağlamaları amaçlanıyor.
Orijinal ismi long day deniyor. Günü uzatma anlamına geliyor. Ee, şimdi bizim genelde e- esnafın e, portföyü onda dükkanı açan, akşam sekizde de dükkanı kapayan bir genel esnaf görüntümüz var. Ee, günü uzatarak akşam sekiz yerine on birde veya on ikiye kadar dükkanları açık tutuyorsunuz. Günde bir gün seçiyor esnaf. Ee, o günde biz şehirde belirlediğimiz bazı on on iki nokta var. Orada da biz sosyal etkinlikler yapıyoruz. Bu sosyal etkinlikleri yaparken, e, çocuktan yola çıktık. Amacımız çocuk ilk etapta. Çocuğu çarşıya getirirsek, e, anne de gelir. Anne gelirse baba da gelir. Böylece aileyi siz, e, televizyon karşısından uzaklaştırıp şehrin şu dönem ölü alanı olan çarşımıza getirme imkanı sağlarız. E, esnafımıza bu ekonomik anlamda, e, artı etki, e, sağlar. İnsanlar destekliyor, esnafımız destekliyor, halkımız destekliyor. Bundan sonraki aşamada biz, e, projeyi tamamlamak üzereyiz. Esnaf odaları başkanlarıyla ve esnafla son bir birkaç toplantı yapıp, e, Ramazan ayından önce hemen, e, projeyi hayata geçirelim istiyoruz.